يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersül mi'e. Bugün Gülistan-ı Sadi'nin 100. dersini okuyoruz. Hikayet. Büzürgira büyük bir insana, büyük bir zata pursident sordular. Neyi sordular? Zisireti ihvan-ı safa. Yani Safa kardeşlerinin ahlakından sordular. Yani İhvan-ı Safa kimdir? Safi, hakiki kardeşler, dostlar kimlerdir diye sordular. Guf dedi ki, kimine, aslında kemine fethadir.
Kemines.
Fethadir değil mi? Ha. Kemine an, onların en düşüğü, o İhvan-ı Safa'nın en kemini, en düşüğü ki murad-ı hatıra yaran, dostların hatırının muradını, isteğini, arzusunu ber mesalihi hud, kendi meslehatlerine, kendi faydalarına mukaddem daret, mukaddem tutar. Yani başkalarının muradını kendi menfaatlerinden üstün tutarlar. Takdim ederler, öncelik verirler. En düşüğü budur. Artık en iyisini siz düşünün. Ve hukema gufte end. Hükemalar demişler ki, birader ki derbende xeşitenest. Birader o kardeş ki, o dost arkadaş ki, ki derbende xişest.
Hişes.
Xişest. Huyşest demiş ama siz xişet okuyun. O birader ki kendi bendindedir. Bend, kayıt, dapt, sevda demek. Yani o birader ki kendi sevdasındandır, kendi daptındandır, kendi kaydındadır, kendi derdindedir. O ne birader est. O birader değil. Gerçek manada o kardeş değil, o arkadaş değil, o dost değil. Ve ne hişest, hiş de değil. Hiş akrabadır demektir. O birader de değil, kardeş de değil. O da huyşest değil, hişest.
Anlaşıldı değil mi? Gerçek dost arkadaşının menfaatini kendikine tercih edendir. Büzürgira pursiden zisiret ihvan safa guft kemine an ki murad hatır yaran ber mesalih hud mukaddem daret.
Kemine küçük mü demek?
En düşük. Ve hukema gufte en birader ki derbende xişest ne birader est ve ne xişest. Anlıyorsunuz değil mi? Hemra eğer şitab kuned hemrah tunist, dil derkesi mebend ki dil beste tunist, çun nebved xiş ra diyanet u takva, qat'i rahim behter ez mevedet kurba. Beyt. Beyt yani iki şatırın ahirleri aynı olan. Mesela birinci şatır nedir? Nist. İkinci de nist. İkinci beyte geçelim. Birinci şatır nedir? Takva. İkinci kurban. Hemrah yani yol arkadaşı. Hemrah ne demek? Yol arkadaşı. Eğer şitab kunet, eğer acele ediyorsa yolda, arkadaşını beklemeyip acele ediyorsa, o hemrah-ı tunis, o senin yol arkadaşın, yoldaşın değildir. Yoldaş, seni gözetleyen, sana göre seyrini ayarlayan kişidir. Hızlı yürüp, sen ayak uyduruyorsun, uyduramıyor musun? O tempoyla gidebiliyorsun, gidemiyorsun, düşünmeksizin acele eden senin dostun olmaz. Dil, kalbini, gönlünü derkesi öyle kimseden mebend, kayd etme ki dilbeste tuni senin dilbesten değil. Yani gönlünü sana bağlayan, gönlünü sana bağlanmayan kişiye gönlünü bağlama. Söyle Muhammed.
Hemrah eğer yoldaş
Yoldaşın, yani yoldaş
eğer şitap kunet, eğer hızlı yürüyorsa hemrah-ı tunis senin yoldaşın değildir. Çünkü seni gözetmiyor.
değildir.
Dil kalbini derkesi o kimseye mebet bağlama ki dilbeste tu nist.
Mebend, dilbeste tunist. Sana kalp bağlayıcı değildir. Yani kalbini sana bağlamayana kalbini bağlama.
Çün ne zaman nebüvvet olmazsa hişra kendisine diyanetu takva. Yani senin arkadaşına eğer dindarlık ve takvalık yoksa kat-ı rahim, o akrabandan rahimini, sile-i rahimi kat etmek bihter, daha evladır. Ez meveddeti kurba. Kurbaların meveddetinden daha iyidir. Murad anladın mı? Yani takva diyanete alakası olmayan akrabandan sile-i rahim kesmek, sevmekten, sile-i rahim yapmaktan daha evladır. Kat-i rahim behter ez meveddeti kurba. Bakın rahim anne rahimine denilir. Hani akrabalık oradan başladığı için rahim denilir. Kat-i rahim behter ez meveddeti kurba. Oldu. Hemrah eğer şitab kuned hemrah tunist, dil derkesi meben ki dil beste tunist. Çun nebüvet hişra diyanetu takva. Hiş akraba demek biliyorsun değil mi? Bak çun eğer nebüvet olursa hişra akrabaya, yani senin akrabana, kardeşindir, babandır, anandır neyse. Eğer hişinra yani akrabana olmasa diyanetu takva, kat rahim behtir ez meveddeti kurba. Ya didarem de okunur ya da darem. Ya darem daha iyi. Ya darem hatırlıyorum ki yek müddai. Müddai yani yalancı. Yalan yerde bir şeyleri savunana denilir. Bir müddai derbeyt. Bu beytime. Bakın ya darem ki yek müddai derin beyt. Bu beytte, bu beyt söyledi ya, bu beytte ber kavlemen benim kavlum üzerine, yani bu beytteki kavlum üzerine i'tiraz kerd. Ne yaptı? İtiraz eyledi. Guf dedi ki Hak Celle ve Ala Allahu Zülcelal der Kitab-ı Mecid Kur'an-ı Kerim'de ezkat rahim nehi kerdest. Kat-ı rahimi nehyetmiş. Sile-i rahim ne etmeyin? Kesmeyin demiş. Ve be meveddete zevil kurba, zevil kurbanın meveddetine, sevgi, muhabbetine, Fermude, ferman etmiş. Ve bemeveddete zevil kurba fermude. Ve ançı tu gufti, o şey ki sen söyledin, munakid-i anest. Bu Kur'an'ın söylediğine terstir. Guftem, ben dedim ki ona, galet kerdiysen galet ediyorsun, yanlış yapıyorsun. Benim söylediğim Kur'an'a aykırı değil, muvafık-ı Kur'an est. Kur'an'a muvafıktır. Niye? Kâlallahu Teala ve in cahedâke ala en tüşrike bi. Eğer anne baban bana şirk koşman için seni zorluyorlar ise en tüşrike bi ma leyse leke bi ilim. Bilmediğin biriyle bana şirk koşmanı emrediyorlar ise fela tuti'huma, ana babana itaat etme. Yani sile-i rahim, ana babaya itaat Allah'ın emrine muhalif olmayan durumlardadır. Eğer Allah'ın emrinin muhalefeti söz konusu ise ne yapılmaz? Sile-i rahim yapılmaz. Anne babanın dediği yapılmaz. La taate lil haliki, yani la taate lil mahluki fi masiyetil halki. Halkın masiyetinde mahlukun taati olamaz. İbareyi tekrar ediyorum. Yad darem ki yek muddai derin beyt ber kavle men i'tirad kerd. Guft Hak Celle ve Ala der kitab-ı mecid ez kat'i rahim nehi kerdest. Ve be meveddet zevil kurba fermude. Ve ançı tu gufti munakid anest. Guftem galet kerdi muvafık Kur'an est. Kâle Allahu Teala ve in cahedâke ala en tüşrike bima leyse leke bihi ilim felâ tuti'huma. Oldu. Beyt hezar hiş ki bigane ez huda başet. Fedaye yektene bigane kaşina başet. Bu hareketler benim bildiğimin hep tersini yapıyorlar, bilmiyorum. Hezar hiş. Siz öyle okuyun. Bin akraba ki bigane ko yabancıdırlar. Ez huda kimden yabancıdırlar? Allah'tan yabancıdırlar. Hezar hiş ki bigane ez huda başet. Yani hezar hiş ki bigane ez huda, Allah'tan yabancı olan, Allah'tan uzak olan bin akraba başet Yok. Hazar hiş bin akraba ki bigane ez huda başat. Allah'tan ne olsalar, ecnebi olsalar. Fedayı yektene bigane. Bigane yabancı. Bir yabancıya feda, ama o bir yabancı ki kaşinadır. Ki aşina da okuyabiliriz, kaşina da okuyabiliriz. Yani kaşina demek Allah ile irtibatı olan, Allah ile haşr neşri olan, Allah'ı tanıyan bir yabancıya feda olsun. Feda-i yektene bigane kaşina başet. Yani aşina olan bir yabancıya bin akraba feda olsun. Yani Allah'tan uzak olan bin akraba, Allah'la aşina olan bir yabancıya kurban olsun, feda olsun. Hezar hiş ki bigane ez huda başet, fedaye yekteni bigane kaşina başet. Kaşina daha iyidir. Çünkü nedir?
Ki aşina.
Ki aşina da olur, kaşina da olur. Kaşina daha iyi sanki. Hezar hiş ki bigane ez huda başed, fedaye yektene bigane kaşina başed. Kaşina başed daha vezne de uygun olur. Hikayetun menzumetun. Bir hikaye naklediyor ama nezimli bir şekil ne ediyor? Naklediyor. Pirmerd latif der Bağdad, doktoreş ra be kefeş duzi dad. Şeyh Sadi Şirazi bazen böyle konuya münasip lüzumsuz şeyleri de getiriyor. Veya bir hikmeti var. Pir merdi, yaşlı bir insan, latif, güzel, der Bağdat, Bağdat şehrinde. Ne yaptı? Doktereşra kızını ve kefeş dozi, kefeş papuç, ayakkabı, dozi dikici, ayakkabı dikici yani bir ayakkabıcıya dad verdi. Yani kızını evlendirdi. Bir neye verdi? Kefeş doziye verdi. Bir ayakkabıcıya, ayakkabı dikiciye verdi. Pirmerd latif der Bağdad, doktereşra be kefeş dozi dad. Merdeki sengdil, O taş, taş yürekli insan, o damat, merdeki sengdil, çunan bir gezidet, o kızı yani gerdeğe girdiği gece öyle dişladı ki lebe doktor kızın dudağını ki hun kan ezo o dudaktan bir çeki akıyordu. Bamdadan sabah vaktinde puder değil de siz peder okuyun. Peder baba çunan bu şekil bu halde dideş kızını gördü. Üzüldü. Peş damat, hani Türkçe'de damat diyoruz ya, Farsçadır demek. Peş damat, damadın önüne raft gitti. Damadın yanına gitti ve pursideş sordu. Ki ey furumaye, ey alçak kişi. İnçi dındanes, orada bir dın da eksiktir galiba.
Burada artık.
Var mı? İnçi dındanest. Bu ne dişlerdir, bu ne haldir? Dından ne demek? Diş demek. Çend hayi, sen ne kadar istiyorsun? Yani bunu ne kadar incitmek istiyorsun, ısırıyorsun? Lebeş neticede bu dudaktır. Ne enbanest, enban deri değildir. Yani öküz derisi değil, normal bir dudaktır. Naziktir. Be muzahat ne guftem in guftar. Ben bu sözü şakayla, muzahat yani şakayla söylemiyorum. Hezel bu guzar, şakayı bırak. Ve ciddiyeti ezo söylediğimden berdar yukarı kaldır. Benim söylediğimi ciddiye al. Şaka işi değil. Ve muzahat şakayla ne güftem söylemedim in güftar bu konuşmayı. Hezel biguzar şakayı ne et? Terk et. Ve cid ezo berdar. Bundan ciddiyeti kaldır. Yani ciddi anla. Huyu bed der tabiatı ki nişist. Huyu bed kötü ahlak. Der tabiatı ki nişist bir tabiata oturduğu zaman ne revet o kötü huy gitmez. Ta be vakti merg, ölüm vaktine kadar ezdest. Elden çıkıp gitmez. Yani o huy ölünceye kadar ayrılmaz. Huy bed der tabiatı ki nişist ne revet ta be vakti merg ezdest.
Oldu. Yeterli olsun, bu beytinin ibaresini okuyayım. Pirmerd latif der Bağdad, dihtereş ra be kefeş dozi dad. Merge sengdil çunan begezid, leb duhter ki khun ezu biçekid. Bamdadan puder çunan dideş, peş damad raft u pursideş. Ki ey furumaye inçi dindan est, çend xayi lebeş ne enban est. Be muzahat ne guftem in guftar, hezel beguzar vecid ezu berdar. Xuy bed der tabiate ki nişist, nerewe ta be vaxt merg ez dest. Hikayet burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.